Bakın arkadaşlar.
Asya portakal sıkıyor.
Sıkıyor, sık. Bakın içine limon.
Evet. Limon değil, portakal.
Portakal var içinde arkadaşlar.
Hadi. Sen portakala bak.
Merhaba dışarı arkadaşlar.
Evet.
Bugün limon yapmıyorum. Portakal yapayım arkadaşlar.
Evet. Asya bugün portakal sıkıyor. Evet, ben yardımcı olayım mı Asya?
Ne yaptım anne yine?
Ah, biraz daha ben yapayım şimdi. Bekle. Anlat bakalım tarifi nasıl yapıldığını anlat.
Limon, anne limon yapıyor.
Portakal.
Anne portakal yapıyor. Aa, bakın arkadaşlar.
Evet, Asya'nın annesi portakal sıkıyor şu an Asya'ya. Normalde biz...
Anne bununki limon portakal demek istemiyorum.
Bak alttaki su ne kadar birikti.
<laughs> Şimdi anneninki ne olsun?
Evet.
Su olsun.
Bakalım bitmiş mi? Bitmiş. Bunu bırakıyoruz. Yeni bir tane daha alıyoruz.
Anne bu senin mi yapsın? Hepsi bu benim mi anne?
Bunların hepsi senin anneciğim.
Anne bu senin mi?
Benim mi olsun?
Hı-hı.
Tamam, benim olsun. Evet. Asya'yla akşam akşam portakal suyu içmecemiz.
Ve şimdi ağzımıza sokuyoruz pipeti. Ve şimdi limonu. Ve şimdi sıkıyoruz. Ve şimdi patmadan yapıyoruz arkadaşlar. Merhaba dışarı arkadaşlar.
Evet.
Bugün de süper boyamızla beraber değil.
Sen.
Merhaba dışarı arkadaşlar. Bugün annemle portakal yapıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Şimdi de süper boyası yapmıyoruz. Ama dün de yapıyoruz arkadaşlar.
Asya, başka neler yapalım kamera açıkken?
Babama su olsun.
Tamam.
Anneme de suyumun olsun. Babama su olsun.
Tamam. Evet, sen sunuculuğa devam et.
Anne bana
Hadi konuş.
ama sesim derdi.
Ah, o zaman durduralım.
Merhaba size arkadaşlar. Bugün bir portakal yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu pipetçik koyuyoruz.
Bunu açalım. Sen koy. Tamam, tut buradan. Buradan tut.
Anne pipeti nereye koyacağız?
Biraz. Tamam, biraz daha dök.
Anne pipeti nereye koyacağız?
Pipetliği kullanırız. Mesela bunu kullanırız. Güzel mi?
Aha.
Tamam, sen konuş. Anneciğim, seyircilerinle konuş orada sen kamerada.
Merhaba size arkadaşlar.
Evet.
Ne pipeti?
Portakal suyumuzu sıktık. Şimdi bunu pipetli bardağımıza döküyoruz. Ve bunu Asya içiyor. Afiyet olsun Asya. Aferin kızıma. Kızım portakal suyunu çok seviyor. Portakal çok güzel bir şey değil mi Asya'm?
Ama portakal ya neler neler var arkadaşlar.
Gerçekten mi? Neler neler var Asya?
Hı hı.
Vitamin var mı?
Hı hı.
Ay, C vitamini varmış arkadaşlar. Hem bunu içersen hemen büyürmüşsün değil mi kızım?
Hı hı. Merhaba size arkadaşlar.
Evet.
Biz limon burayı süpermeni döktük arkadaşlar.
Hadi bay bay de şimdi.
Bay bay.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.